Seni çok seviyorum yavrum. Yarın gelip babandan isteyeceğim. Bu değil.
Öbürü. Deneme bir iki. Güzel. <laughs> Ceku hazırsan çıkalım balım. <laughs> Sana gelince uzay köylüsü, seni de layık olduğun yere beş yüz bin yıl öncesine gönderiyorum. beş yüz mü? İyi düz olsun, bir milyon olsun. Ulan şimdi senin gelmişini geçmişini... Şşş, sakın ha, küfür yok, çocuklar etkileniyor. <laughs> Bir milyon ayarla. Ulan değil bir milyon nereye gönderirsen gelip seni bulacağım lan. Gelip seni bulacağım. <laughs> Fazla kıpraşma, aleti bozacaksın. Kumandayı ver. <laughs> Bay bay Arif Bey. Bu değil, öbür kumanda.